Grip aşısıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu konu son derece önemli. Teşekkür ederim bu konuyu ilgilendiğiniz için. Her şeyden önce aşı mevsimi geldi ve bütün vatandaşlarımızın aşılarını yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Şu anda ülkemizde 3 çeşit aşı var. İzin verilen 3 çeşit aşı, grip aşısı var. Bu 3 çeşit grip aşısından 2 tanesini Sosyal Güvenlik Kurumu ödüyor. Bir tanesini Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ödemediği kapsamda kalan kişiler için parayla satış yapılıyor. Onun satışı işte muhtemelen bu hafta başlayacak. İkisi normalde SGK tarafından karşılanıyor. 65 yaş üstü ve kronik rahatsızlığı olanlar için karşılanıyor. Bu aşıları vatandaşımız ulaşabilmek için elektronik reçete aile hekimine veya herhangi bir doktora yazdıracak. Eczaneye gelecek. Eczanede grip aşısını temin edip hastaya verecek. Hasta daha sonra sağlık ocağına veya hastaneye gidip aşısını olacak. Bunların birbirinden esasen temel farkı yok.
Evet.
Sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'nun ve Sağlık Bakanlığı'nın anlaştığı iki çeşit aşı var.
Evet.
Yani bu kamu kurum iskontolarıyla alakalı bir durum. Yani bunlardan Sağlık Bakanlığı özel iskonto alıyor ve ondan sonra izin veriyor. Diğerinde ise bu iskonto yok. Onun için vatandaş istiyorsa kendisi yaptıracak bunu.
Şu an aşılar geldi değil mi?
Kendisi karşılayacak.
Yani aşılar.
Şu anda iki tane aşı piyasada mevcut.
Evet.
Bu tür gayet güzel yaptırabilir.
Yaptırabilir vatandaşlar.
Yalnız elektronik reçeteyle gelecek muhakkak.
Evet.
Elektronik reçete olmazsa karşılayamıyoruz. Yani bir sosyal güvencesi olacak.
Evet.
Bir de elektronik reçetesiyle gelecek eczaneye gelirse sorun yok.